Senem ve Tayfun tahtaya bazı sayılar yazmışlar. Senem ve Tayfun diyelim. Yazdıkları sayıları da aşağı yazalım. Senem tahtaya bir çift sayı yazmış. O çift sayıya x sayısı diyelim. Tayfun da bu çift sayıdan hemen sonra gelen 3 tek sayıyı tahtaya yazmış. Mesela Senem çift sayı olarak buraya 6 yazmış olsaydı hemen ardından gelen ilk tek sayı 6'nın bir fazlası 7 olacaktı. Dolayısıyla x yazdıysa x'in bir fazlası x artı 1 olacaktır. Tayfun'un hemen sonrasında yazdığı ilk tek sayı. Diğer yazacağı tek sayılar, tek sayılar ikişer ikişer artacağı için x artı 1'in iki fazlası x artı 3 ve x artı 3'ün iki fazlası x artı 5 olacaktı. Daha sonra da Tayfun bu sefer tahtaya bir çift sayı yazmış. Ona da y diyelim. Senem ise bu çift sayının hemen arkasından gelen 3 çift sayıyı yazmış. Çift sayı yazdıktan sonra Tayfun, Senem de hemen ardından gelen çift sayıları yazdıysa ikisi de hem y'de hem de Senem'in yazacağı çift sayıda çift sayı olduğu için ikişer ikişer artacaktır. Yani Tayfun yazdığı çift sayıya y dediysek Senem'inkine y artı 2 diyeceğiz. İlk yazdığı çift sayıya. Sonrakilerde y artı 4 ve y artı 6 olacaktır. Son olarak da diyor ki Senem'in yazdığı sayıların toplamı Tayfun'un yazdığı sayıların toplamından 19 fazlaymış. O zaman önce Senem'in yazdığı sayıları toplayalım. Önce harfleri toplayacak olursak burada X var, 3 tane de Y var. Ve sayı olarak da 2, 4, 6 var. Onların toplamı da 12 yapar. İşte Senem'in yazdığı sayıların toplamını bulduk. Şimdi Tayfun'un yazdığı sayıların toplamını bulalım. 1, 2, 3 tane X var. 1 tane de Y var. Sayılara da bakacak olursak 1, 3, 5'i toplarsak 9 yapıyor. İşte buradaki toplam buradaki toplamdan 19 fazlaymış. Yani Senem'in yazdığı sayıların toplamından Tayfun'un yazdığı sayıların toplamını çıkartırsam aradaki fark 19'muş. Çıkartma işlemini yapalım o zaman. Önce 3y'den 1y'yi çıkarttığımı düşünürsem 2y yapacak. Şimdi x'lere bakalım. X'ten çıkartırsam 3x'i eksi 2x yapacak. 12'den çıkartırsam 9'u 3 yapacak ama o 3'ü 19'un olduğu tarafa eksi 3 diye atarsam 16 kalır. Bütün denklem 2'ye bölünüyor. 2y eksi 2x'i 2'ye bölersem 1y eksi 1x, 16 2'ye bölersem 8 yapacak. Y ile x'in farkını bulduk. Bize diyor ki tahtadaki en büyük sayı en küçük sayıdan kaç fazladır? Y x'ten 8 fazlaysa en büyük sayı da y'nin olduğu bölümdeki y artı 6 olacak.
En küçük sayı da bu durumda y x'ten 8 fazlaysa x y'lerden küçük olduğu için x'li olarak yazdığım en küçük sayılardan x en küçük sayı olacak. En büyük sayı y artı 6, en küçük sayı x'ten kaç fazladır diye soruluyordu. Zaten y eksi x var burada. 8 bulmuştuk y eksi x'i. 6 da eklersem 14 olur bu sorunun cevabı. D şıkkı doğru cevap. X, Y, Z, T doğal sayılar için aşağıdaki denklemler verilmiş. Şıklardan hangisi kesinlikle yanlıştır? Onu araştıracağız. Verilen bilgilere baktığım zaman hangisi tek, hangisi çift, X mi tek, Y mi tek, Z mi çift anlamak pek mümkün olmadığı için hemen şuraya hep yaptığım gibi bir tablo koyuyorum ve buraya ihtimalleri yazacağız. X eksi Y tek diyor. Toplama çıkartmada sonuç tekse ikisinin farklı olması lazım. Dolayısıyla X tek, Y çift olabilir ya da X çift, Y tek sayı olabilir. Y artı Z çift diyor. Toplama çıkartmada sonucun çift olmasını istiyorsak ikisinin de aynı olması lazım. O zaman Y ve Z aynı olmak zorunda. Y'ye burada çift dediysek Z de çift olacak. Y'ye burada tek dediysek Z de tek olacak. T eksi X çift diyor. Yine toplama çıkartmadaki burada söylediğim şeyi tekrar ediyorum. İkisi de aynı olursa sonuç, farkın sonucu çift olur. O zaman T ve X aynı olmak zorunda. X burada T ise yani tek sayıysa T de tek sayıdır. X burada çift sayıysa T de burada çift sayıdır. Ve geldik son bilgiye. Z'yi T'ye böldüğüm zaman sonuç doğal sayı çıkıyor diyor. Z ve T'nin olduğu yere bakıyoruz. Z burada çift, T tek. Z burada tek, T ise burada çift. Tek bir sayı, çift bir sayıya burada söylenildiği gibi bölündüğünde sonuç doğal sayı çıkmaz. Mesela örnek verelim. Z için tek sayı olarak 15'i koyalım. T için çift sayı olarak da 2'yi koyalım. Tek bir sayıyı çift bir sayıya böldüğüm zaman buçuklu çıkar. Doğal sayı falan çıkmaz. Dolayısıyla Z'nin tek, T'nin çift olduğu şu ihtimali atıyoruz. Geriye elimize kalan ihtimal bu oluyor. Burada Z çift, T tektir. Bir örnek verim olabileceğini göstermek için çift bir sayı olarak 10'u söyledim. Tek bir sayı olarak T'ye de 5'i söyledim. Onu 5'e bölersek tam 2 çıkıyor. Doğal sayı çıkıyor. Dolayısıyla ilk satırdaki bilgiler bu soru için geçerli olan bilgiler. Şıklardan hangisi kesinlikle yanlış bakalım. X eksi Y tek sayı mıdır? X tekti, Y çiftti. Çıkarttığımız zaman tekten çifti tek yapar. Doğru. Y çarpı Z çift midir? Y ve Z ikisi de çift. Çarptığım zaman çift çıkar. Z artı T tek sayıdır diyor. Z çift, T tekti. Çift ve tek sayı topladığım zaman ikisi farklı olduğu için sonuç tek çıkacaktır. 2 ile 1'i topladığım zaman 3 çıkar gibi. Bu da doğru. T üzeri X çift sayıdır.
T tek sayıydı. Üzerine bir tek sayı koyduğum zaman tek bir sayının tek sayı kuvveti tek çıkar. Çift çıkmaz. Yanlış olan şıkkı bulduk. E şıkkı T bölü 3 tek sayıdır diyor. Evet, T tek sayı olarak mesela 15 alsak 15'i 3'e böldüğüm zaman 5 yapar. Doğru olabilir. Onun için kesinlikle yanlıştır demem. Haklısınız. T tek sayı olarak 7'yi koysam 7 bölü 3 tam çıkmayacağı için tek sayı olmaz ama sonuçta doğru olabiliyor. Kesinlikle yanlış diyemiyoruz. Dolayısıyla E şıkkını da eledik. Aradığımız kesinlikle yanlış olan şık D şıkkı. Neslihan 9'dan sonra gelen x'e kadar tüm sayıları deftere yazarsa 37 adet çift rakam yazmış olur. Buna göre diyor ki x kaçtır? 9'dan sonra gelen ilk sayı 10'dur. 10'dan 19'a gidene kadar bakalım kaç tane çift rakam kullanmış. Çünkü toplamda 37 adet çift rakam kullanılmış. Biz 37 adet çift rakam kullanana kadar ilerleyeceğiz. 9'dan sonra gelen 10'dan 19'a kadar olan bölümde kaç tane çift rakam vardır? 10, 11, 12 diye bakacak olursak ilk karşılaştığımız 10'un 1'i, 11'in 1'i, 12'nin 1'i baştaki ilk rakam yani çift değil. O zaman kullandığımız çift rakamlar burada birler basamağında olacak. 10'daki 0, bir sonraki 12'deki 2, bir sonraki 14'teki 4. Kaç tane var böyle çift rakam son basamakta kullanabileceğim? 0, 2, 4, 6, 8 şeklinde 5 tane. Yani kısacası çift rakam kullandığımız sayılar 10, 12, 14, 16 ve 18. Oradaki son basamaktaki 0, 2, 4, 6, 8 çift rakamlar. 20'den 29'a gidene kadar ne olacak? Şimdi ona bakalım. Bir kere şuradaki 2, onlar basamağında kullanacağım 2 her seferinde çift sayı. 20'de de 2 var, 21'de de 2, 22, 23'te de 2 var. Kaç tane 2 var? Yani kaç tane çift rakam kullanmışız burada? En baş tarafta 20'den 29'a kadar 10 tane sayı olduğu için bir kere 10 tane 2 baştaki ilk basamakta kullandık. Birler basamağında da 20'nin 0'ı, 22'nin sondaki 2'si, 24'ün sondaki 4'ü, 0, 2, 4, 6, 8 diye 5 tane de orada toplam 15 tane kullanmışız 20'den 29'a gidene kadar. Bu 15 tane çift rakamın 10 tanesi baştaki 2, 5 tanesi de birler basamağında kullandığımız 0, 2, 4, 6, 8. Bundan sonra da böyle gidecektir. 30'dan 39'a gidene kadar, aynı 10'dan 19'a gidene kadar da olduğu gibi 3 çift sayı olmadığı için birler basamağında sadece 5 tane çift rakam kullanmış olacağız. Şu an kaça geldik? 5, 15 daha 20, 5 daha 25 tane kullandık şu an. 37 tane kullanmak istiyormuşuz. 40'tan 49'a kadar da gidecek olursak 20'den 29'a kadar da olduğu gibi yine 15 tane olacak. Şu anda toplam 5, 15 daha 20, 5 daha 25, 15 daha 40 tane oldu. O zaman 49'a kadar hepsini yazmış olsaydım son olarak 49'a 40 tane olacakmış. Ama biz 37 tane çift rakam kullanmışız. O zaman 49'dan biraz geri gidelim. 49, 48, 47 diye gerileyecek olursak 46. 40 tanenin bir tanesi burada. 49'u atacak olursam buraya kadar 39 tane çift rakam kullanmışız. 48'de 2 tane kullanmışız. 39'dan da bir geri daha gittim. Daha doğrusu 2 tane daha azalttım. 37 tane kullanmışız. Nerede? 47'ye kadar gelene kadar. 49'a kadar yazsaydım 40 taneydi. Şuradaki 1, 2, 3 tane kullanmamışız demek ki. En son 47'de kalmışız. Bu durumda D şıkkı doğru cevap. Hemen bölmeden kurtulmak için içler dışlar çarpımı yapalım. 2x artı 4 orada kalsın. İçler dışlar çarpımı olarak paydadaki y artı z ile 6x'i ve 3'ü dağılma özelliğiyle çarpalım. Yani y artı z ile hem 6x'i çarpacağım, y artı z ile hem de 3'ü çarpacağım. Y artı z'yi fazla dağıtmamak, birlikte bırakmak sorunun çözümü için daha hayırlı olacak. Dolayısıyla y artı z'yi önce 6x ile çarparsam 6x çarpı y artı z olacak. Y artı z'yi 3 ile çarparsam 3 çarpı y artı z olacak. Tamam, bir göz atalım şimdilik. Burada 2x var. Kesinlikle 2x çarpı 2'den dolayı çifttir. X tek mi çift mi olduğunu bilmesem de sonuç 2 ile çarpıldığı için sonuç çifttir. 4 de çifttir. Çiftle de çifti toplarsam sol taraftaki sonucun çift çıkacağını anlamış oluyoruz. Şimdi de biraz sağ tarafa göz atalım. Sağ tarafta 6 çarpı x çarpı y artı z var. Bu 6'dan dolayı bütün burası yine çift çıkacak. 6'dan dolayı sonuç çift çıkacak. X, y, z hakkında yine bir fikrimiz yok. O zaman çift ile neyi toplarsam sonuç soldaki gibi çift çıkar. Çiftle çifti toplarsam sonuç çift çıkar. O zaman buradaki 3 çarpı y artı z'nin çift çıkmasını istiyorsam çarpmada en az bir tane bölümün çift olması lazım ki sonuç çift çıksın. 3 tekse demek ki çift olan bölüm y artı z'nin olduğu bölümdür. Bütün bu denklemden tek anlayabildiğim y artı z'nin çift olduğu. Başka hiçbir şey anlayamadık. Dolayısıyla x tek ise gibi x hakkında ya da evet sadece x hakkında söylenen şeylere dikkate almayacağız. A şıkkı kesinlikle doğru diyemem. Çünkü x tek mi çift mi bilemiyorum. Burada da x çifttir diyor. Onu da bilemem. İçinde y ve z olan şeylere bakacağız. Y ve z çifttir diyor. Kesinlikle doğru değil. Çünkü ikisini de tek alırsam toplamı çift çıkabilir. Bu kesinlikle doğru diyemem. Soru işareti koydum o yüzden oraya. Y ve z çifttir diyor. Tektir yazması lazımdı burada. Hata olmuş. İki şık aynı olacak yoksa. Y ve Z tektir, onu da bilemem. İkisi de tek olsaydı tek tek daha çift yapardı doğru ama çift çift de olabilir sonucun çift olması için. Dolayısıyla bu da kesinlikle doğru değil. Y tek ise Z tektir. Bu doğru. Eğer Y'nin tek olduğunu kabul ediyorsam sonucun çift çıkması için Z'nin de tek olması lazım. E şıkkı doğru cevap.
Bir torbadaki topların üstüne ardışık sayılar yazılıymış. Bu torbadan çekilen bir topun üzerindeki numaranın tek sayı olma ihtimali, çift sayı olma ihtimalinin 3 bölü 2 katıymış. Normalde ardışık sayılar yazıldığı zaman bunların yarısı tek, yarısı çift olur. Mesela 8 tane sayı yazıyorsam ardışık, bir tek bir çift, bir tek bir çift gideceği için ardışık sayılar 4'ü tek, 4'ü çift olurdu ve bu durumda tek sayı olma ihtimali çekeceğim topun %50 ihtimal olurdu. Çift sayı çekme ihtimalim de yine %50 ihtimal, yani eşit olurdu tek ve çift sayı çekme ihtimalim. Ama burada diyor ki tek sayı çekme ihtimalin çift sayı çekme ihtimalinden fazla, 3 bölü 2 katı, yani 1,5 katı diyor. Demek ki torbada tek adet top var. Attım kafadan 7 tane var gibi düşünebiliriz mesela. 7 tane varsa tek olma ihtimali daha yüksek olduğu için soru öyle diyor. Bunun 4'ü tek, 3'ü çift derdim. Sonuçta 4'ü tek, 3'ü çift derken arada da bir fark olurdu. Tek olma ihtimali daha yüksekse bir tane fazladan tek top var demektir içeride. Biz de öyle davranıp çözeceğiz. Tek topların sayısına ve çift topların sayısına bir şeyler diyeceğiz. N tane çift top varsa bir fazla da n artı bir tane de tek top vardır diyeceğiz. O zaman tek top çekme ihtimali çift top çekme ihtimalinin 3 bölü 2 katı olmasının sebebi bunun sayısının bunun sayısının fazla olması. Diğer bir de işte n artı 1'in n'in 3 bölü 2 katı kadar olmasından dolayıdır. O yüzden n artı 1 bölü n'i 3 bölü 2 eşitleyeceğiz. Siz tam böyle olasılık gibi çözecekseniz tek top çekme ihtimali ne olacak? N artı 1 bölü tüm topların oranı, yani 2n artı 1 olacak. Çift top çekme ihtimali ne olacak? N bölü tüm topların oranı gene 2n artı 1 olacak. Zaten bunları görmezseniz yine n artı 1 bölü n'e, burada yazdım n artı 1 bölü n'e ulaşırdık. İşte o ulaşacağımız şey 3 bölü 2 eşitmiş. İçler dışlar çarpma yapalım. 2 ile n artı 1'i çarptım. 2n artı 2 oldu. 3 ile n'i çarptım. 3n oldu. 2n'i o bir tarafa attım. N 2. Demek ki n'i 2 verecek olursam tek topların adedi 3 taneymiş. Çift topların adedi 2 taneymiş. Öyle bir 5 tane top yazalım o zaman. Toplam 3, 2 daha 5 top var madem. Kim olsun? İşte 3, 4, 5, 6, 7. Gördüğünüz gibi 5 tane top var. 3'ü tek, 3, 5, 7, ikisi çift. İşte böyle bir sayı dizisi varmış. Bana ne soruluyor? Bu torbadaki en büyük çift sayı 3, 4, 5, 6, 7'den en büyük çift sayı 6. En küçük tek sayıdan kaç fazladır? En küçük tek sayı da 3'tür. 6 3'ten 3 fazla olduğu için A şıkkı doğru cevap. A, B, C, D tam sayılar için verilen bu denklemle ilgili yorumlar var. Hangisi daima doğrudur veya hangileri daima doğrudur diye soruluyor. Birinci şıkka bakalım ama şu üslerin önemi olmadığını hep söylüyoruz. Tek çift sayı sorularında bir veya birden büyük üsler varsa aşağıdaki ifadenin tek veya çift olmasına etkisi olmuyor. B tek ise üzerine 2'de 3'te 4'te ne yazarsam yazayım Yine sonuç tek olacaktır. O yüzden üstleri attım. C ve D çift sayı ise diyor birincisi. Burası C çift sayıysa çarpımın sonucu da çift olacak. Çarpmada bir tane bile çift varsa çift oluyor çünkü. D de çift olacak. İki tane çift sayının toplamı A çift sayı olacak. Burada diyor ki A tek sayı değildir. Tek sayı değilse tam sayı olan sayılar ya tek sayıdır ya çift sayıdır. Tek sayı değilse çift sayıdır ki biz de zaten burada A'yı çift bulduk. Dolayısıyla birinci önerme doğru. Şimdi ikinciye bakalım. Şurayı temizledikten sonra A ve D tek sayı ise, A ve D tek sayı. Diyelim ki burası tek sayı, burası da tek sayı ise diyor. O zaman şu işlemin sonucu tek olmak zorunda. Tek bir sayıya ne eklersem, ekleme toplama var çünkü. Tek bir sayıya ne eklersem tek yapar, çift bir sayı eklersem tek yapar. B çarpı C'nin çift olması lazım ki bu da öyle diyor. B ve C'den en az biri çift sayıdır. Doğru. Sonuç çift çıksın istiyorsan bu ikisinden en az biri çift sayıdır. Dolayısıyla bu önerme de doğru. Geldik üçüncü şıkka. Üçüncü şıkta ne diyor? B, C ve D'nin üçü de çift sayı değilse. Yani bu da çift sayı, bu da çift sayı, bu da çift sayı olmalı ki diyor. A çift sayı olabilsin. Aslında biraz daha toparlayalım. A'nın çift sayı olması için diyor ki B, C, D'nin üçü de çift olmalı. Hayır, üçü de tek olursa da A çift sayı olabiliyor. Tek vereyim, tek vereyim, tek vereyim. Tekle teki çarptım, tek yaptı. Tek bir sayıya eklersem tek bir sayı çift yaptı. Dolayısıyla üçü de çift sayı değilse A çift sayı değildir. Yanlış. Üçü de tek sayıysa da A çift sayı çıkabiliyor. A'nın çift sayı çıkması için bir tek B, C, D'nin üçünün de çift sayı olması gerekmiyor. Dolayısıyla bu daima doğru değildir. Sadece 1 ve 2. şıklar daima doğrudur. Bu da bize C şıkkını doğru cevap yapar.